Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın hepinize. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün komik şeyler çekmeye çalışacağız ya da şöyle çevremizi falan tanıyalım. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Bu şekilde devam edeceğiz. Destekleriniz için Allah sizden hepinizden razı olsun. Ben bu kadar abone olacağımı zannetmiyordum. Gerçekten hayretler içindeyim. Demek ki insanlarımız bizleri tanıyor, tanımak istiyor. Çevremizi görmek istiyor. Yaptığımız işleri görmek istiyor. Herkesi aboneliğime bekliyorum. Herkes abone olsun. Konuşmayı bilmiyorum belki. Daha yeniyim ya ondandır. Az şöyle dilim damağım tamam açılsın. İnşallah hayırlısı neyse o olur. Şimdiden görüşürüz. Fakirin ekmeği yemeği her zaman tatlıdır. Buyurun. Afiyet olsun şimdiden. Ay maşallah. Tosunuma bak be. Ye bir kararı. Afiyet olsun. Evet, yeni usta yetiştiriyoruz. Şu an çırak kendisi. Bayağı işten anlıyor musun oğlum? Ne iş yapıyorsun mesela?
Şu anda abim değiştirdim. Boyadan anlıyorum.
Anlat bakalım. Sesli konuş ama duyamıyorum.
Boyadan anlıyorum ben bir şey.
Evet.
Şimdi bunu taktım.
Evet.
Abi alçı da yapabiliyorum az bir şey.
Başka? Anlat anlat.
Başka çok bir şey yapamıyorum başka.
Ama öğreneceksin.
Evet.
Tamam. Baba mesleğim bu. Arkadaşlar tavanlarımızı artık gizli ışık yapacağız. LED'li bir şekilde. LED'ler müşteriye ait. Buradan duyuyordur herhalde bizi. Usta kolay gelsin. Evet, arkadaşımız da karton pelleri boyuyor. Bir yandan da müzik dinliyor. Aynen bu şekilde hayırlısıyla devam edeceğiz. Bu arılar yine burada sokarsa bizi. Çok güneş var bugün. Evet, bugün yine işimizin başındayız. İşimize devam ediyoruz inşallah. Bugün Çatalpınar tarafındayız. Hayırlısıyla devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi tavana gizli ışık yapmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun sıvacılarımızdan. Tavan ok gibi gidiyor vallahi. Araya bir parmak giriyor işte yani. Buralar sıfır, burası sıfır, burada arada bir parmak giriyor. Helal olsun, yine adam yapmış ya.
Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Sonra görüşürüz inşallah bittiğinde. Ustamız şu an Yağız Efe ustamız. Ne yapıyor? Gizli ışık yapmaya devam ediyor. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Evet, şimdi yemek molası verdik. Arkadaşlarımız çay içiyor. Kardeşlerimiz çay içiyor. Bu da bir kararı iyi işte ya. Baksana maşallah pilavı sömürdü ha burada. Oh. Turşunun da dibine vurmuş. Çorbayı da yemiş burada. Bizi de yer burada birazdan.
İkincisi olduğunu söyleme.
Bu kaçıncı pilavın oğlum?
İkinci.
İkinci mi?
Ha.
Sen ne diyeyim? Ben incir ağacımı dikeceksin sen.
Belli olmaz.
Şu şapkanı bir çıkart, bir kafa salla bakayım ya. Alo, o neymiş ya? Yelkenler fora değil ya. Evet. Cennete hoş geldiniz arkadaşlar. Şu güzellik, şu güzellik, şu güzellik bırakılıp da şehire taşınır mı ya? İnsan şehire taşınabilir mi şu güzelliği görünce? Şu yeşilliği görünce, şu doğa harikasını görünce. Şunu görünce ben taşınasım geliyor ama. <laughs> Neden gülüyorsun?
Mi?
Hangisi?
Az önce beni görünce şehire taşınasın.
Senin yanakların neden kızardı?
Böyle mutlu olunca, şaşırınca falan.
Heh. Çok mutlu oluyorsun sen.
Arada sırada.
Mesela en çok neye mutlu oluyorsun?
Sınavdan 100 alınca ona mutlu oluyorum.
Sınavdan 100 alınca. Peki sana soru soracağım şimdi.
100
En çok sevdiğin telefon mu, kitap mı?
İkisi yarı yarıya.
Birini böl.
Nasıl yani?
İkisinden birini seç.
İkisinden biri telefon. Hem telefondan da kitap da okuyabiliyorum. İkisi de aynı şey.
Kaç tane kitap bitirdin bu zamana kadar?
20'ye yakın.
20'ye yakın kitap bitirdin. Neydi o? Ali Baba'nın çiftliği falan mı?
Yok.
Ne?
Daha çok dünya klasikleri falan okuyorum.
Dünya klasikleri. Ansiklopedi gibi bir şey.
Öyle denilebilir işte.
Buradan ne söylemek istersin izleyicilerimize?
Kanala abone olsunlar.
Evet.
Daha bir şey diyemiyorum.
Beğeni falan yok mu ya?
Ya çok önemli değil de beğeni de aslında ya.
Niye önemli değil?
İş tarafı daha önemli.
Beğeni attıkça keşfete düşeceğiz. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Kanalımız daha yeni.
Karadenizli Raziye ablanın sayesinde o ön ayak oldu bize. Teşekkür ediyoruz ona. Bir de senin arkadaşın var Efe. İsmi ne? Gerçek ismi? Ne Efe?
Ne Efe?
Efe sizin sınıf Yiğit Efe.
Ha.
Tanıyor musun onu? Sen kaçıncı sınıfa gidiyor?
Aynısı.
Hayır hayır, Yiğit Efe değil. 5. sınıfa gidiyor.
Ha.
İsmi ne onun?
Enes Efe.
Ha, Enes Efe mi? He, anladım. Sen tanıyorsun onu değil mi? O çok seviyormuş seni. Öyle söylüyor bana. Ağzın burnun yalnız bir silsen diyeyim şöyle.
Çok mu kirli?
Çok kirlenmiş. Pis herif ya. Saçlarını şöyle bir oynat bakayım yukarıya doğru eliyle. Ay maşallah. Berbere zam geldi de o yüzden kestiremiyoruz işte, ne yapalım. Şimdilik görüşürüz. Bu yemek yiyip de biz bunu çekerse bu akşam olur, bunu çeke çeke bitmez bunu yeme. Hayırlı günler şimdiden. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu şekilde bir gizli ışık yapacağız. Bir de bitişini de görelim bakalım nasıl olacak. Bu kulaklar da bu kulaklar. Ay maşallah. Ne diyorum? Gel. Oo. Arkadaşlar kapanışı bugün böyle yapalım. <laughs> Bu nedir daha? Gel oğlum gel gel. Bu kulaklar kimin? Gel. Bir tane daha geliyor. Ay wow. Adam da usuru mu lan? <laughs> Gel. Gel gel. Oğlum ısıracak gibi geliyor. Şşt lan. Oh be. Korktum. Gel. Gel. Gel yanıma gel, yanıma gel. Ay toparlıyor bu ya. Veterinere falan mı götürsek acaba? Gel. Kuzum.
Kimin diye bir soralım mı?
Lan kovama işeme. Kovama kovama işersin. Tamam geçtim biraz. Arkadaşlar bu akşamlık da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ailemize girmeyi lütfen sizden çok istiyorum. Ailemize dahil olmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Gel. Gel. Gel atla. Ver. Pati ver. Pati ver. Bu nasıl bir kulak maşallah. Sen kulakları kim çekti oğlum?